Tamam oldu mi? işte tamam. Hayır dünkü kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam. Bu da güzel evet. çalıyor bence ya. Aşkım ben çok yedim galiba karnım çok fena. Ama var ya kız mükemmel yemek yapıyor. Evet çok şey, güzel, şey, güzel şey, yemek yapıyor ya. Da da yap, aşk olsun güzel. ya. Aşk olsun. Sana geçen hafta çıkıp fakir kim yaptı? Peki. Ama ne yapıyor bu adam ya. Tamam ya. Ne i̇yi geçin ben bu adam acemi. Başımıza mı? iş almayalım. Allah Allah. Şey, Ayşegül, Aynen akşam canım. sinemaya gidelim mi? Akşam sinemaya gidelim, Burak'ı da arayalım <laughs> diyorum akşam ben. Akşam Burak'ı da arayalım, Burak'ı da alalım. Yine eniştemiz. Bak bak, bu adam işler Selektör Boş yapıyorum. ver ya. Boş Tanıyor olabilir misin Yo, adımı? Yok, tanımıyorum. Mı? İlk kez görüyorum Allah Allah. Neyse canım sakin Bağlandım. ol. Sen sakin ol. Tamam boş ver. Ne yapıyor ya? Çek bakalım hadi. Boş ver canım sen niye çek? çek ya Allah aşkına biz ne çekiyoruz çek olma ya. Ben şey Şu kamerayı kapatır mısın? Tamam sabahtan canım. Tamam bir şey söyleyeceğim. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Ya Bu canım ne? korkma belki bir şey soracaktır. Bir şey Adam vardı. Adam niye geliyor şimdi buraya? Ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Of. Merhaba hanım iyi günler. Kosif Toroto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı BMW 1 serisi araç sevgililer günü hediyesi olarak sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye <laughs> alındı. Nasıl yani? Sevgililer günü kutlu olsun. Şaka Merve. mı bu? <laughs> ya saçmalama gerçekten mi? <laughs> <laughs> Aşkım ya teşekkür ederim. Allah'ım kırmızı BMW. Bak plakayı gördün mü plakayı? Merve. 15 gün açtım onun için. Ya. 15 Kıram, seni seviyorum. Seni ben çok canım, seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ay inanmıyorum. <laughs> Sen sabahtan beri bu yüzden mi kamerayı evet, yürü. Güle güle kullan canım arkadaşım. Aa, <laughs> çok fena bir Dikkat et. Çok güzel, Açamıyorum <laughs> Yavaş kullan. Yavaş <laughs> kullan. Dikkat et. Çatla <laughs> bakar mısın? Nasıl <laughs> Ama yedi ya. biliyor musun? Bas bayağı yani.